Açık olsun, başarılar diliyorum. E, benden önce konuşan arkadaşların hepsi aşağı yukarı ülkenin gündemi, e, dünyadaki gelişmeler, bizi bundan sonra neler bekliyor'a dair e, söylenmesi gerekeni söylediler. E, bana açıkçası söyleyecek çok fazla bir şey de kalmadı ama ben e, bir tek şeyi fark ettim. E, konuşmacı arkadaşlarımızın yüzde sekseni erkek arkadaşlarımızdı ve genellikle hepsi genel sorunlara değindi. Ama bu toplumun yarısını oluşturan, dünyanın yarısını oluşturan kadınlara dair söz kuran arkadaşımız çok az oldu. Ben de bu boşluğu becerebildiğim kadar doldurmaya çalışayım. Tülay Vekilimiz İstanbul Sözleşmesi'nden bu sözleşmenin bir gece yarısı operasyonuyla tek adamın iki dudağı ya da tek lafıyla kaldırılması bu ülke için, daha doğrusu biz kadınlar için gerçekten kabul edilebilir bir şey değil. Bu ülkede her gün üç kadın katlediliyor ki belki bu sayı daha fazladır. Biz bir ortalama üzerinden bunu söylüyoruz. Her gün çocuklar istismara uğruyor. Her gün çocuk gelinler sorunu gündeme geliyor. Bu arada Deniz Poyraz yoldaşımızı da anmadan geçmeyeyim katlediliyor derken bugün İzmir'de davası vardı ve bu davada faşizmin bütün çirkinlikleri tekrar bir kez daha ortaya çıktı. Savunma salona alınmadan sadece bu katliam sanki bir kişinin kişisel duygularıyla yaptığı münferit tekil bir olaymış gibi göstermeye çalışarak uyduruk bir ceza verildi. Bunun kendisini de buradan tüm kadınlar adına, kendi adıma söyleyeyim, kınıyorum bu tutumun, bu hukuksuzluğun kendisini. Bütün bunlar ülkede yaşanan faşizmden bağımsız değil ama kadınlar söz konusu olduğunda hem faşizmin baskısını gerçekten göğüslemek, ona karşı mücadele etmek, hem de sokakta, evde, her yerde erkek egemen zihniyetin kendisiyle mücadele etmek durumunda kalıyoruz. Dolayısıyla yükümüz ağır gerçekten. Bu noktada bizim için örgütlenmek, dünyada bugün varoluş mücadelesi yürüten Jin Jiyan Azadi sloganıyla dünyaya damgasını vuran gerek İranlı kadınlar, gerekse Afganistan'da üniversiteye girişleri, ilkokula başlamaları ve kamusal alanda çalışmaları yasaklanan, bunun üzerinden e, sokaklara dökülen Afganistanlı kadınlardan ve Latin Amerika'da Demokrasi mücadelesini verirken e, kadınların yaşama damgasını vurmasını sağlayan Latin Amerikalı kadınlardan, Avrupalı kadınlardan, tüm mücadelenin içinde olan kadın hakları mücadelesi veren Dünya Kadın Hareketi adına buradaki arkadaşlarımı selamlıyorum. Diyorum ki e, geleceği biz kadınlar kuracağız. Biz kadınlar için bu varoluş gerekçesidir. Başka bir şansımız yok çünkü ya bu mücadelede var olacağız ya da hep birlikte köle olmayı kabul edeceğiz ki biz bunu reddettiğimiz için sahadayız, alandayız. Ee, bu duygu ve düşüncelerle arkadaşlarıma tekrar başarılar diliyorum. Salondaki arkadaşlarımı da sevgiyle selamlıyorum. Gelecekte işimiz zor. Çok hazırlıksız bir konuşmaydı arkadaşlar.